Ve filler.
Tavşanlar ile filler. Ormandaki ağaçların insanların başlarındaki saçlar kadar sık olduğu dönemlerden birinde Vaşakar adında bir fil varmış. İri, güçlü, kuvvetli ve akıllı bir filmiş Vaşakar. Bu nedenle de sürünün kralıymış. Diğer fillere yol gösterir, onların kendi aralarındaki anlaşmaz, anlaşmazlıklara arabulucu, arabuluculuk yaparmış. Filler her akşam ormanın ortasında düzlükte bulunan göle gider serinlerlermiş. Serin sularda biraz yıkanırlar, birbirlerinin üzerine su fışkırtırlarmış ve günün yorgunluğunu atarlarmış. Gölü filler severlermiş sevmesine de çevresinde yaşayan tavşanlar bu durumdan çok rahatsız olurlarmış. Çünkü kocaman filler göle gidip gelirken tavşanların yuvalarına basar dağıtırlarmış. Tavşanlar bir gün artık dayanamayıp bu işe bir çare bulmaya karar vermişler. En yaşlı tavşan olan Uzun Kulak söz almış önce. Sevgili tavşan dostlarım, bu iş böyle devam edemez. Bir çare bulmalıyız. Vaşagar'a bir ders vermeliyiz. Yoksa her gün filler bizi ezecek korkusuyla yaşamaya devam edeceğiz demiş. Toplantıya katılan bütün filler aynı düşüncedeymiş ama kimse bu işi nasıl yapabileceğini bilmiyormuş. Uzun kulaktan sonra herkes söz alıp bir şeyler söylemiş. En son tavşanların en küçüğü olan Kepçe Kulak sormuş. Tavşan kardeş, e, te, Kepçe Kulak konuşmuş. Tavşan kardeşlerim, filleri burada buradan uzaklaştırmanın yolu onları korkutmaktan geçiyor. Koca filler elbette bizim gibi ufacık tavşanlardan korkmazlar. Ama ben yarın Vaşagar'a gidip bu gölün bundan böyle Ay İmparatorluğu'na bağlandığını, dolayısıyla buraya artık gelemeyeceklerini, izin verilmedi, e, izin verilmeyeceğini söyleyebilirim. Eğer inandırıcı olabilirsem eminim ki daha cesaret edip göle yaklaşamayacaklardır. Yaşasın kep, e, kepçe kulak diye bağırmış bütün tavşanlar. Ertesi akşam kepçe kulak suda yıkanan fillerinin yakınına gitmiş ve olabildiğince şiddetli ve cesur görünmeye çalışarak bağırmış. Hey koca fil, sen ne arıyorsun burada? Vaşakar çevresine bakınmış. Bana mı bağırıyorsun ufaklık? Evet, sana söylüyorum. Sen bu cesareti nereden buluyorsun? Üflesem yok olursun. Buralar artık Ay İmparatorluğu'nun bölgesi. O da siz fillerin bu bölgeye yaklaşmasını yaklaşmanızı yasakladı. Kendi kontrol etmeye geldi. Bana inanmıyorsan kendin bak deyip gölün üzerinde üzerine düşen dolunayın yansımasını göstermiş. Dolunay o gece gerçekten kocaman tepsi gibiymiş. Gölün üstünde ışıl ışıl yansıyormuş.
Vaşagar suyun üzerinde ayın resmini görünce çok korkmuş. Ay gerçekten on, onlara ceza vermek üzere geldi diye düşünmüş. Hortumunu yere sarkıtıp bütün sürüyü toplamış ve gölün kıyısından derhal uzaklaşmış. O günden sonra filler o göle bir daha uğramamış.